Gübre sektörü son derece önemli değerli seyircilerimiz. Özellikle tarım ülkesi olan Türkiye'de izliyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Gaziantep, Şehit Kamil'den Sarılar Mahallesi'nden sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörün lider firmasına konuk olduk. Gaziantep Gübrecisi ile beraberiz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Kasım Ergin bulunmakta. Bakalım bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Kasım Ergin kimdir?
Kasım Ergin benimdir. Şehitkâmil Sarılar Köyü.
Kaç doğumluyuz?
1964 doğumluyum.
1964 Gaziantep doğumlusunuz.
Evet. Gaziantep doğumluyum.
Peki şimdi 30 yıl mı oldu bu sektörde?
Evet, 30 yıldır bu iş, çocukluğumdan beri bu işle uğraşıyorum.
Çocukluğunuzdan beri bu işin içindesiniz. Peki işi anlatalım mı biraz?
Anlatalım.
Gübre işi yapıyoruz.
Evet, gübre işi yapıyorum.
Nasıl topluyoruz gübreleri? Nerelerden topluyoruz?
Gübreleri ekseri dağda davarcıların kaldığı yerden traktörümle topluyorum.
Şimdi bir kere çobanların gittiği, hayvanlarıyla otlattığı alanda bıraktıkları gübreleri, hayvanların gübrelerini alıyorsunuz.
Evet. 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 Ha. Evet. Evet, alıyoruz.
Traktörünüzle.
Traktörle buraya stok ediyoruz. Ondan sonra köylünün
Kendi ahırlarındaki topluyorsunuz.
ahırlarından da buraya topluyoruz.
Daha sonra burada bir karışım mı yapıyorsunuz?
Evet. Tabii burada ondan sonra karıştırıyoruz, güzelleştiriyoruz. Ekseri işçilerine yüklettiriyorum. Yani kepçeyle işim olmuyor. Çünkü kepçe yüklediği zaman taşlı oluyor.
Evet, oraya değinelim o zaman biraz, orada bir ayrıntı var. Şimdi kepçe olunca işin içine taş maş giriyor.
Evet, taş giriyor, çöp giriyor, yaylım giriyor.
Bu sıkıntı oluyor.
Evet, sıkıntı oluyor.
Ama öbür türlü kürekle yapılınca işçilik daha güzel oluyor.
Tabii, tabii işçilik daha güzel.
Peki şimdi içerisinde karıştırdığınız şeyler neler? Mesela gübreyi, hayvan gübresiyle neyi karıştırıyorsunuz?
Ekseri geliştirdiğim davar gübresi, koyun gübresi, bir de içine ekseri şey kullanıyorum, kireç.
Kireç. Kireci niye koyuyorsunuz?
İçindeki mikropları kırsın diye.
İçindeki mikropları kırsın diye.
Evet, mikropları böcek oluyor.
Bakteri beslemesin diye.
Evet, böcekleri, kurtlar var. Onları yabancı bir şey olduğu için ağaca zarar vermesin diye onları
Evet. İçine katıyorsunuz kireci.
katıyorum. Ondan sonra burada karıştırma yapıyorum.
Karışım yapıp hazırlıyorsunuz müşterilerinize iletmek adına.
Evet, evet. Tabii
Peki ağırlıkta kime hitap ediyorsunuz siz?
Türkiye genelinde istek olan yerlerin herkese gönderiyoruz. Yani Peyza Adana'da Mehmet Usta var.
Ağırlıkta peyzaj işiyle uğraşan mı? Evet.
Ekseri ona tabii, evet.
Çok gönderiyorsunuz malzeme. Peki talep gelmesi doğrultusunda sadece herhalde Antep'e değil hizmetler, değil mi?
Hayır, hayır, hayır. İslahiye gönderiyorum. İskenderun'a gönderiyorum. Arsuz, Anamur, Muzculara.
Evet. Yani Türkiye'nin her yerine gidebiliyor mu?
Evet, evet, Mersin, Adana, evet, Göksu'na gönderdim.
Gayet güzel.
Ekseri tok işlerine.
Evet. Yani çevre düzenlemesi olan toplu mesela sitelerde, değil mi?
Evet. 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 Evet.
Peyzaj işi olan yerlere ulaştırıyorsunuz.
Evet. Tabii.
Peki ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok sağ olun. Bundan sonraki iş hayatınızda çocuğunuz da yanınızda, ekibinizle birlikte size başarılar diliyorum.
Evet. Allah razı olsun. Sağ olun.
Tekrar ülkemize, Gaziantep'e, Şehit Kamil'e, Sarılar Mahallesi eskiden köydü değil mi?
Evet, burası köydü.
Mahallemize kattığınız değerlerden dolayı ben sizi tebrik ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de size teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Biz de sizler için tabii sektörlerimizi mercek altına alacağız. Bugün sizlere Gaziantep Şehitkamil Sarılar Mahallesi'nden sektörün lider firması Gübreci, Gaziantep Gübrecisi'nden Beyefendi Kasım Ergin'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.